Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir video çekeceğim. Neden mutfaktayız? Çünkü sizinle birlikte fırın sütlaç yapacağız. Uzun, uzatmadan videoya geçelim. İçin malzemeleri sayıyorum. bir litre süt, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı pirinç, bir buçuk yemek kaşığı nişasta ve etrafını süslemek için fındık. Arkadaşlar şimdi pirincimizi koyuyoruz. Şimdi kaynar su olduğu için babam yardım edecek. Şimdi yarım litre su koyacağız. İyicene boğulana kadar şimdi bir bardak sütle ve nişastamızı açacağız. Şimdi karıştıracağım. Süsleyeceğimiz fındıkları rondodan geçireceğiz. Bu tehlikeli bir iş olduğumuz için babam yine yardım edecek. İstediğimiz kıvama gelen pirinçleri üstüne süt ekliyoruz yavaşça. Kaynayana kadar ara ara karıştırmayı unutmayalım arkadaşlar. Rondodan geçen fındığımız süsleme için hazır. Arkadaşlar şimdi sütümüz göbek atmaya başladı. Bu ondan o aşamada şeker koyacağız ve beş dakika daha kaynatacağız. Şimdi fırınımızı iki yüz dereceye ayarlıyoruz. Şimdi sütle karıştırdığımız nişastayı ekliyoruz.
Ve karıştırıyoruz. Artık tabakları dökme aşamasına geldik. Bu tehlikeli bir iş olduğu için babam yardım edecek. Siz de böyle yapıyor, fırına koyuyoruz. Tepsinin yarısına kadar su koymayı unutmayın. Bu, bu tehlikeli bir iş olduğu için babam yardım et, yardım etti. Böyle yapıyorsanız, sonuncuya geldiyseniz yani anneniz babanız yardım etsin. Yani kendiniz yapmayın. Çok tehlikeli bir iş. Ben yaptığınız gibi çıkarttık. Soğuması için balkona koyduk. Son aşamada üstüne süslemek için fındık koyacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sütlaçımız hazır. Görüyorsunuz zaten. Sonra da hepin, hepinize afiyet olsun. Mamma mia!